Kuru göt.
Burada bin tane saçma sapan şey oldu, buna mı takıldın?
Yalnız beyefendi, sergide eserinizi iştirak etmek istiyorsanız kataloğa da girmelisiniz.
<laughs> Katalog ha?
Ah, ikinci perde başlıyor.
Yere batsın kataloglarınız. Oldu mu? Yere batsın kataloglarınız. Allah bin belasını versin bu toksik kategorize etme çabanızın. Sanatımı özgür bırakın. Şimdi sanat bedenimi terk ediyor. Mutlu musun? Üşüyorum. Çok üşüyorum. Çok üşüyorum. Ne yapıyorsun? Ne versem yiyorlar. Kafayı üşüteceğim. Olamaz böyle bir şey. Görmüyor musun? Paha biçilemez diyorlar. %20'm var. Kendine gel.
Tufan sen sattın telefonu. Adam parayı gönderdi. Ne yapacaksın o zaman?
Geri göndereceğim parasını. Zamanında gelseydi. Gelip alacaksın telefonunu.
Pembiş geldi.
Buyur.
Bunca zamandır izlediğim en güzel performanstı gerçekten.
Ay.
Siz çok cesur bir sanatçısınız. Biraz evvel eline vurdum. Kusura bak.
Ya sen ne diyorsun nenem? Pamuk nenem. Sen vuracaksın tabii. Senin vurduğun yerde gül biter. Kurban olurum. Hadi gel böyle gel.